Son sözlerin ne olurdu? Vuracak seni. Kesin vuracak.
Ben yalvarırdım büyük ihtimalle. Kesin vuracak.
Kesin vuracak. Yani şöyle. Yalvarmanın kâr etmeyeceğini bildiğin noktadasın.
Ağlardım. Son duamı ederdim yani.
Bir şehadet getirme.
Son duan ne?
Son duam eşhedü en la ilahe illallah.
Peki, peki, peki.
Dua değil ki o.
Ee, İ- İsmet, senin ne olurdu son sözlerin?
Ee, hiç aklıma gelmiyor ya.
Ee, Mert?
Yani olmaz büyük ihtimalle öyle bir şey gerçekten yaşansa da şu an düşününce ananızı sikeyim diye bağırmak isterdim.
Senin
Muhtemelen ben de. Muhtemelen ben de.
Ben de bu arada.
Çünkü benim çünkü benim ee, korkunca küfür etme gibi bir huyum var. Muhtemelen hani vur vur lan hadi orospu çocuğu falan filan diye bağırırdım böyle. Çünkü ben o bek bekleyişten de hoşlanmıyorum, anladın mı? Hani kesin öleceksem bir an evvel öldür kurtulalım yani.
He.
Esra, senin ne olurdu?
Ben de küfür ederdim ya. Zaten vuracağı kesin. En azından küfür edip giderdim.
Gun to your head, what are your last words?
I have a gun to your head. What are your last words?
If you shoot me, you're gay. Woo, Joe Biden. No.
Az siktir, Joe Biden Kaptan Amerika mı? Oğlum işte Kaptan
Siktir.
Allah'ım ne yaptırdım.
Amerika'da Amerika'nın başına gelirse o zaman biteriz. O zaman işte gerçekten gerçekten süper güç olurlar.
Yarrağı yemek.
No. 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 No.
<laughs>
No. No.
Mister Stark, I don't feel so good.
Güzel TikTok.
Ne yapıyorsunuz lan? Niye vuruyorsunuz oğlum birbirinizi? Beyazlı kimse vurmadı ki, kahrından mı öldü?
<laughs> Bakayım. Harbi vurmadım.
Niye vuruyorsunuz oğlum birbirinizi?
Harbiden amına koyayım. <laughs> Beyaz diye silah çeken kimse yok.
Beyazlı kimse vurmadı ki, kahrından mı öldü?
on birinci sınıfların efsanesi Pussy Master Abdullah Berk.
Al işte geldi yine ya.
Ya bu, bu çocuk çok iyi.
Geldi gene.
Ne dışarıda sigara içme yasağı abi? Ceza mı? Korkuyor musun abi gerçekten? Ya saçmalama oğlum. Sweat mi? Nike'den aldım bro. Gece çocuklarla
<laughs> Nike'den aldım bro.
İçtik. Geceden kalmayayım yani. Şimdi dersten hiçbir şey anlamayacağım. Uyuyacağım zaten. Bir abi ne içeceğiz? Kim? <laughs> Babam. Ya abi babam bana mı kızacak? Kim ki abi? <laughs> Öğle molasında kaçalım mı abi? Yo işim yok, yeni piercing yaptıracağım. Abi siz nerede yaşıyorsunuz ya? Baban hala kızıyor mu gerçekten? Dövme falan? Sınav haftası mı? Derslere falan bakmadım hiç. Dur dur Buse geliyor. Buse'cim nasılsın? Bugün gelsene bize. Gece gel. Nasıl çıkamam ya? Öyle muhabbet ederdik falan. Bahar hoca mı? Kim korkar ondan abi? Müdür çağırdı geçen bu benim disiplin olayıyla alakalı. Dedim hocam uğraşmanıza gerek yok yani, atacaksanız atın. Ne yapayım?
Good night.
Ya biri gerçekten chat'e düştüm normal mi yazmış? Arkadaşlar, sevgili kızlar, gerçekten ya bu kızların, bizim lisede de böyleydi bu. Kızların sürekli üst dönemden hoşlanma olayı nedir baba? Biri, bir kız bunu açıklayabilir mi? Esra.
Kızlar kendinden yaşça büyük alfa erkekleri tercih ederler.
Açıklayamam.
Açıklayamaz mısın?
Hayır, açıklayamam.
Ben açıklayabilirim.
<laughs> Hayır.
Abi psikolojik açıdan bunun bir tahlilini yapamaz mısın bir kadın olarak?
Bilmiyorum ya.
Yapıyorum işte ben.
Ya sen kadın mısın amına koyayım?
<laughs> Tamam.
Ya <laughs> değilim diyebiliyorum.
Şu an yapmaman gereken bir şey yapıyorsun.
Esra
Yapamam ya. Gerçekten yapamam. Bilmiyorum, o psikolojiyi unuttum.
yapamazsan yapama lan.
<laughs>
Allah Allah, şurada iki tane evet bence de öyle falan diyecektin, olacaktı bitecekti. Evet İsmet sen açıkla abi, tamam sendeyiz.
<clears throat> Arkadaşlar <laughs>
Dostum. <laughs>
<chuckles>
eee, kadınlar e, yanlarında bir alfa isterler.
Ne isterler?
Bu yüzden genellikle alfa erkek.
Alfa mı?
Aynen öyle.
Alfa.
Alfa değil mi? Böyle biraz bir yumuşatma yok mu o A'da alfa diye?
Aa, aa, yok.
Alfa.
O yanlış biliniyor aynen.
Tamam arkadaşlar, doğrusu alfaymış.
<laughs> Bu yüzden e, genellikle kendilerinden yaşça büyük erkekleri tercih ederler. Bu kadar basit.
Bu kadar mı?
Aynen öyle. Kendisi ama kadınlar bunu kabul etmezler. Ya ne alakası var falan derler ama öyledir arkadaşlar.
Ya bir de, bir de şöyle.
Ya şey de olabilir.
Bu olayın hiyerarşik olduğu okullarda, yani gerçekten on birinci sınıfların onuncu dokuzuncu sınıfları çatır çutur tokatladığı okullarda, anladın mı? Biraz daha onlar onlara ortamın reisi, ortamın havalısı gibi geldiği ve kendi yaş gruplarından üstün olduklarını onlara hissettirdiği için istemsizce ilgi duyuyor olabilirler.
Olabilir. Şey de olabilir. Erkek daha geç olgunlaşır muhabbeti de olabilir.
Abi yalan hikaye ya.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bence bence bunu hangi erkek söylediyse, bence erkekler geç falan olgunlaşmıyor abi.
Ben açıklamayı yaptım aga. Biyolojik.
Ben yirmi dört yaşındayım. Erken olgunlaştım amına koyayım. Ben kendimi kırk yaşında gibi hissediyorum.
Cinsiyetçilik yapmayın ama.
Efe, halatın kaç boğum?
Buyur abi. yirmi yedi.
Anladım.
Tele gitti Ağustos'um.
Devam.
To everyone except for Asians. That sounded racist. I, it's not. It, it's because it's morning for them now. Good morning, Asians. I'm not racist.
Bu herif hayatında bir daha asla bu kadar aşağılanmayacak. Yani birebir de adamdan yediği hareketler bir derece tolere edilebilir. Ama adamın en son attığı fake, onun arkaya dönmesi, adamın alley-oop pası çıkartması, diğerinin de smaç basıp onu poster etmesi yani of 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 of.
Normalde bu steps değil mi ya? Ama
Hangisi?
Az önce adamın yaptığı topu atıp sonra iki adım atıp tekrar şey yapması steps.
Değil.
Galiba freestyle.
Kim topu atıp iki adım attı ya?
Bu topla oynayan adamın. Bak bak şimdi şut fake veriyor, havaya atıyor.
Ha, Steps abi, tabii ki.
Evet, steps.
Tabii ki Steps, evet. Ee, şey zaten bu. Yani Harlem gibi bir muhabbet muhtemelen kuralsız.
Freestyle. Aynen.
Yo, iki adım atıyor işte orada.
Hayır o ya boş ver.
Oğlum saçmalama, top elinden çıktığı anda o topu tekrardan geri tutarsa iki eliyle e, olay kapanmıştır zaten.
Bir daha. Hayır.
Aga ben bilmiyorum, cahilim. Basket oynamam ben.
Ya da şey yapması lazım. Top elinden çıktıktan sonra topu sadece havada tutabilir. Yani kendine alley-oop yapma oluyor o da zaten.
Evet.
Kendine alley-oop yapmadığı sürece tekrar tutamaz topu.
Doğru.
Site çocuğu değiliz biz. Senin gibi.
No food, pets, bikes, rollerblades. Hmm.
<laughs>
Bu ne oğlum? İmkansız böyle bir şey.
Oha lan, iki kol arasında bu kadar fark, fark olabilir mi?
Hayır. Olamaz. <laughs> Ne yapmış bu?
Ne alaka amına koyayım? Sadece sağ kol çalışsam ben sol kolum kendiliğinden mi büyüyecek?
Hayır bak. O kadar fark oluşması için sadece sağ kolu bayağı bir çalışması lazım, anladın mı?
Evet, tamam işte.
Bilerek <laughs> bir yıl falan sadece sağ kol çalışıyor.
Abi ben sadece bir yıl sağ kolla a- ananı sikeyim. Oğlum kendi kafama yumruk attım az önce bu hareketi gösterip. Sadece sağ kolla mesela çalıştım bir yıl boyunca. Tamam mı? Sonra sol kolu hiç çalışmadım.
Hı hı.
Sağ kol kendiliğinden şey olur mu? Yani büyür mü sol kol? Büyümez. Demek ki herif de öyle bir şey yapmış herhalde.
Yapsana sen de böyle.
Belki de bilek güreşçisidir.
Tam iki kolda çalışıyor onlar.
Whoa. Scary.
Esra bu arada ilk talihlimize ulaştırdın mı acaba?
Hayır, hala bana nereden ulaşacağını anlamamış şey de ayrı, ben ayrı anlatıyorum. Lütfen Nonolive D M'den yazarsanız sevinirim.
Bilgisayardan yazılmıyor, telefondan yazılıyor.
Bilgisayardan da yazılmıyor arkadaşlar. Nonolive D M'den sadece telefon ve tablet üzerinden yazabiliyorsunuz. O yüzden telefon veya tabletten giriş yapın ki zaten bilgisayardan Nonolive'e giriş yapmış olmanız için telefondan veya tabletten daha önce giriş yapmış olmanız gerekiyor. O yüzden telefondan
Telefon ve tabletleri yoksa ne yapacaklar?
telefon vardır ya İsmet.
Akıllı telefonları yoktur belki.
İsmet, akıllı telefon olmadan buraya giremiyor.
O zaman Discord'dan yazar. Bir dakika.
O zaman Nonolive'ı nasıl indirecek?
O zaman Discord'dan yazar. Bir saniye. Discord'dan yazar. Bilgisayardan sallıyorum, giriş yaptı. Ama bana I D'sini vesairesini sesini atar.
Aynen öyle aga.
Aynen öyle yani İsmet zaten sen açıkla diye söylemişti bunu.
Öyle bir.
Evet.
İnsanlar bilgilensin diye yani. Neyse devam. Bayağı tatmin ediciydi bu arada. Gerçekten hiç komik değil. Bir insan neden böyle bir TikTok çeker ki?
Çok tatsız.
Yani surat ifadesini böyle salak bir surat ifadesi yapmanın hala komik olduğunu düşünen insanlar var mı? Birazdan yaparım kesin var ya. Böyle konuşunca hep yapıyorum. <laughs> İsmet, bu TikTok'u ne zaman çektin?
Bakayım, görmedim ben. Şu an aşağı yukarı böyle benim de gerçekten.
Aşağı yukarı bu halde misin şu anda?
Bir tek karnım bir tık daha az hacimsiz. Çünkü karın çalışmıyorum.
Neden karın çalışmıyorsun? Zor mu geliyor?
Üşeniyorum. Yok, üşeniyorum.
Evet, evet. Evet arkadaşlar, on dokuz yaşındaki halimiz. Depresyonda, alkolik, on bin dolar borcu var ve kalbi kırık. Evet, yirmi bir yaşındaki halimiz. E, depresyonda, alkolik, altmış bin dolar borcu var. Kalbi kırık ve yeni bir şapka almış.
Şöyle takım arkadaşı için e, risk alan takım arkadaşlarını seviyorum. Mesela burada çoğu kişi bu adamla bu adamın kavga et. Bu adam normalde başka bir oyuncu olsa karışmaz. Ben niye kart yiyeyim ki başkası için falan mantığıyla. Takım arkadaşı için kavgaya giren takımlar on numara oluyor. Genelde şampiyon oluyorlar bu arada. Çünkü takım ruhu oluşmuş oluyor.
Analiz.
Analiz.
Arkadaşlar yakında açılacak bet sayfamız.
Arkadaşlar yakında bet sayfamız açılıyor. İsmi de İsmet Bet diye çıkacak.
İsmet.
İsmet Bet diye çıkacak. Vay amına.
Slip the pants off and put both legs into one side. Now pull them up over your chest.
Aa, evet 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 evet.
Take the
Arkadaşlar bakın. Bizim şu izlediğimiz saçma salak kanser olduğumuz sayfa var ya.
Evet.
Bizim kanser olduğumuz sayfadaki şey bunu gerçekten deneyen var mı falan filan diyorduk ya.
Evet.
Aa, harbiden lan.
Aa deniyor işte.
Evet.
Deniyor bak, pantolonu tek bac iki bacağından geçirdi.
and put both legs into one side. Now pull them up over your chest. Take the unused pant leg, scrunch it up, and slide your head through.
Okay, but like, why does
<laughs>
<laughs>
this look so good?
Bunu yapıp fotoğrafını çekmek istiyorum.
Olur.
Yapıp atsana bana özelden.
Bir şey diyeceğim.
Ne?
<laughs> Yapacağım şu an çok merak ettim. Bir daha açar mısın?
Yapıp at, yemin ediyorum yayında ya- açmayacağım.
Açsana bir daha. Tamam, açsana bir daha.
And slide. Now slip the pants
Bak şu. İki bacağı tek bacaktan geçiriyorsun.
Okey.
off and put both legs into one side. Now pull them up over your chest.
Sonra onu
Take the unused
Sonra onu kafandan geçiriyorsun diğer bacağı.
anladım. Okey okey
pant
Tamam.
okey dur.
leg, scrunch it up, and slide your head through.
Büyük bir eşofman almaya gidiyorum.
Bana da at valla.
<laughs>
<laughs> Dur o kamera açacağım.
Okay, but like, why does this look so good?
Adamın adı Mateo Zenil. Ben bunu ne diye okudum biliyor musun az önce?
Mete.
Mete Özenli diye okudum ve Türk sandım hesabı.
Artı bir. Aga be.
Harbiden aga be.
Ya. <chuckles>
Billy TikTok'a başlamış. İki videoda toplam yüz doksan beş milyon izlenmiş. otuz dört milyon like almış ve on üç milyon takipçisi olmuş. Totalde beş günde.
Olur.
Korona.
Uzak dursun.
Lahmacun.
Severim.
Çok iyi bir e, soru cevap seansı. He- hepsi çok iyi cevaplarının Masaka'nın bu arada.
Türkçe pop.
Uzak benden.
Para.
Gelen giden olay.
Silah.
Çok severim.
Diablo.
Hasta bir psikopat.
Türk dizileri.
İzlemem.
Killa Hakan.
Severiz.
Kadınlar.
İyi. Olması iyi.
Instagram.
Gerekli.
İstanbul.
Çok seviyorum.
Adrenalin.
Her zaman var.
Boyalı saç.
Bizde yok.
Fanlar.
Eksik olmaz.
Yoga.
Öğrenmek isterim ama bilmiyorum.
Şöhret.
Faydasız gibi geliyor.
İşkembe.
Uzak dursun.
Maske.
Bize ait.
Kavga.
Arada bir olabilir.
Purple Eş.
Bomba program.
Masaka.
Şu an burada. Seni izliyor.
Yeah.
Oy.
Çok iyiydi. Çok güzel.
Çok iyi ya.
Aga adam adam patır kütür cevaplıyor. Patır kütür. Selam dünya. Se- Semih burada mı?
Chatte olabilir.
Buralarda.
Eyvallah abi. Bir yandan böyle
Oha! <laughs> Hesabın adı Selam Dünya. Ben Masaka.
<laughs>
Deneme bir başarısız mı?
Ee, daha farklı bir eşofman denemeye gidiyorum.
Tamam, kolay gelsin.
Kanka tight, tight gibi olacak.
Bekliyorum.
Tight.
Anladım anladım.
Ya şey olacak böyle biraz. Gece yatarken esnetebildiğin eşofman altında.
Hı hı.
Pijama altı daha doğrusu.
Bu e, bacaklar girdi fakat e, üst taraf olmuyor.
Onu halledersin sen. Biraz daha esnek bir şey bul.
Hı hı.
Do you like it? Yeah. Hey, who is that?
Ya siktir.
What language do you find most attractive?
French. Indian.
Hey baby girl, I'm Baljeet.
<laughs> Çok iyi lan.
Afrika'da internet var mı? İnternet yok, telefon da yok. Annem Afrika'da şu an ama onunla konuşmak isteyince ne yapıyorum biliyor musun? Ee, uyuyorum, sonra rüyamda onunla konuşuyorum. Salak, tabii ki internet var. Annem iPhone on bir kullanıyor. Lan!
Seni seven bir delikanlı var. Seni seven bir delikanlı var. Onun lütfen kıymetini bil. O gerçekten seni seviyor ve gerçek. Bunu bil.
Dayı, Cellat ve Cemre'nin şip muhabbeti arttı bu aralar. Cellat da muhtemelen Cemre'ye ithafen attı bu videoyu. Sardıysa arada bir böyle magazinsel bilgiler verebilirim. Her zaman açığız Apps. Ayıp ediyorsun abi. Ayıp ediyorsun. Yolla gelsin yani.
Tanrım anlamaz
<laughs> İsmet nerede İsmet?
Aa.
İsmet nerede?
Yapıyor, yapmaya gitti, yapmaya gitti.
İsmet'i çağırsanız acilen.
Arayayım mı?
Bunu kaçırmasına müsaade edemem.
seni yazdı şükürler olsun.
Ben, ben arıyorum hemen.
Senden başka bir el bana dokunursa haram olsun. Seni seviyorum, bunu tüm dünya alem duysun. Dilerim Allah'tan ömrüm kollarında son bulsun.
Bir dakika arkadaşlar. Bir saniyelik bir mola veriyoruz. Ee, Sude alt tire E'ye çıkmış Esra'cığım. Ee, yeni çekilişimiz tamamdır.
Aldım aldım hemen ismini aldım.
Ee, bu arada Mustafa ile halledebiliyor gibi misiniz?
Ee, hallettik, yolladım ben kodunu.
Süper. Ee, sana ikinci I D'yi de yönetimden yolladım. Hemen üçüncü çekilişimizi de başlatalım. Steam kodu bir. Kayan yazı çekilişi, çekilişler için şifre. ByNoGame kalpten devam arkadaşlar. ByNoGame kalpten devam. Hiç bozmayın. Haydi bakalım, let's go. Üçüncü çekilişimiz de başlamıştır. İlk iki isme hayırlı uğurlu olsun. Kalan sekiz kişiye de iyi şanslar. Hadi bakalım.
Efe kanka göremiyorum. Bir şey yapar mısın? Ha tamam.
Ha, okey. Bunlar TikTok'ta
Oğlum ne kadar iyi lan.
Hı.
Vay be.
Ben bağırmak istiyorum.
Kız buna düet atıyor, sonra tanışıyorlar böyle bir.
Ee, tamamen TikTok üzerinden mi tanışıyorlar?
Evet, düet atıyor işte kız.
Evet.
Vay be. Keyifliymiş bence. Neyse devam ki. Canın çekmiştir diye bir tane de senin söylemen için ekledim. Yokluğunda ekledim, biliyorsundur herhalde dayı. Ayıp ediyorsun kardeşim.
Kaybet bu öfkeni içinde
<chuckles> Derde gireceksin.
Terk et o derdini benden almadın. Sabret, sonu aynı değil. Söylüyorum, dinle, rüyaların her gün aynı olmayacak.
Şimdi vazgeçersen geriye döneceksin.
Gitme, kaybedince daha çok seveceksin. Biliyorum hiçbir anlamı yok. Yokluğunda, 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 la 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 la.
Bravo.
Ses desem var.
Aynen öyle abi. Güzeldi güzeldi Apps, teşekkür ediyoruz Part on bir için. Ardı arkası kesilmiyor Arataşak TikTok'ların arkadaşlar. Geldikçe geliyor, geldikçe geliyor gerçekten. Arkadaşlar dayınız nasıl söyledi? Kötü müydü? İyiydi ha falan tarzında yorumlar olduğuna göre harbiden iyi galiba. Çünkü kötü söylesem genelde ağzıma sıçtığınız için e, iyi olmasını e, inandım.
Oo.